Efendim merhaba, ikinci kez karşınızdayım. Yine bir on on iki dakikalık konuşma yapmak istiyorum. Konumuz nedir diyorsanız çok anlaşılabilir ki en, şu andaki en güncel, en popüler konu ve Türkiye'nin geleceğini ilgilendiren konu. Altılı Masa'nın liderleri dün efendim üzerinde çok uzun zamandır çalışmış oldukları anayasa, buna şimdilik taslak ifadesini kullanayım. Bunu kamuoyuyla, medyayla paylaştılar. İşte bunun üzerine programlar yapılıyor, herkes konuşuyor. Şimdi bunun önemi ve özelliği nedir? Bunun ardından Cumhurba- herkesin beklemiş olduğu Cumhurbaşkanlığı adayı kişi gösterilir mi, gösterilmez mi? Gösterilmesi mi gerekiyor? Şimdi bu sorulara karşı düşündüğüm yanıtları sizlere iletmek istiyorum. Düşüncelerimi bakalım nasıl bulacaksınız? Her zamanki ricamı bir kez daha ileteyim. Lütfen ne olur düşüncelerinizi yazınız. Çünkü benim için hem yararlı oluyor hem ufuk açıcı oluyor. Şimdi efendim, dünkü açıklamalardan sonra ortaya çıkan ana başlıkları değerlendirmeden önce şunu ifade etmeme müsaade ediniz. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez, bakın ilk kez yüzüncü yıla giderken çok ama çok önemli bir girişimdi dünkü girişim. Neden? Altı parti bir araya gelebildi. Farklı siyasal programları olan partilerdi bunlar. Aynı masanın etrafında değil, yuvarlak masa tabii, oturup buradan bir anayasa metnini, bir uzlaştıkları bir metni ortaya koydular. Bunun utanacağımız yanı nedir? Hepimizin ama utanacağımız yanı şudur. Biz ilk anayasayı bin sekiz yüz yetmiş altı yılında yazdık. Sene oldu iki bin yirmi iki, işte bitiyor iki bin yirmi üçe, yüzüncü yıla geliyoruz. Ve biz hala bir anayasa yazmadık, yazamadık. Bu konuda hepimizin utanmamız gerekiyor. Daha doğrusu utanması gerekenlerin utanması gerekiyor ama yüzleri tabii böyle manda derisi gibi olduğu için onlar utanmıyorlar, utanması gerekenler. Neyse onu bir kenara koyayım. Şimdi bu kamuoyuyla paylaştıkları maddeler açısından baktığımızda çok mu önemli? Gerçekten çok önemli. Bir kere güçlendirilmiş parlamenter sistemden ne anlattıkları ve ne anlaşılması gerektiğini artık çok çıplak biçimde ortaya koydular. Şimdi bundan sonrası bunu kamuoyuna doğru düzgün anlatabilmeleri, inandırabilmeleridir. Ha bunu da kim yapacak? Şimdi bunu bundan sonra Cumhurbaşkanı adayı her kimse belirleyecekleri o kişi çıkıp kamuoyuna anlatacak. Önemli olan halkın buna inanmasıdır ve bunu inandırıcı bulmasıdır. Ancak Recep Tayyip Erdoğan'la mücadele edeceklerse ve bu seçimi kazanacaklarsa bunların tek yolu budur. Ve şunu söylemek zorundalar halka. Evet, bakın sizin karşınıza bir anayasa taslağı koyuyoruz. Bu kesin bir anayasa değildir. Evet. Bunun üzerinde tabii ki bir tartışmaya da açıldı. Bunun üzerinde tabii ki iyileştirmeler yapılacak. Tabii ki bunun üzerinde değiştirmeler yapılır. Ama en önemlisi artık şu.
Tek adam sistemine son veriliyor. Bu bir ucube, dünyada olmayan bir sistemi saçma sapan biçimde yarattık. Biz kendimiz yarattık. E şimdi iktidar mensupları da görüyor ki, yani Cumhur bir şey, ittifakı bileşenleri de aslında görüyor ki ya bu Türkiye'nin çok aleyhine oldu. Ama vazgeçmek gibi bir niyetleri yok. Hepimizin bildiği ve şikayet ettiği temel konu nedir? Temel konu şu. İşte Sağlık Bakanı çıkıyor, Sanayi Bakanı çıkıyor, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Orman Bakanı, herkes çıkıyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle, işte Sayın Cumhurbaşkanımızın emirleriyle, Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki. E şimdi böyle bir sistem olamaz. Biz padişahlığı, yani monarşiyi niye yıktık? Onun yerine seçilmiş padişah koymak için mi? Şimdi o halde en temel unsur nedir? Ta Amasya Genelgesi Haziran bin dokuz yüz on dokuzda yayınlanmış. Daha o zaman demişiz ki egemenlik kardeşim kayıtsız şartsız halka olacak. İşte Sivas Kongresi ortada on iki Eylül on üç Eylül'de yapılan bir şey. Açın söylevi okuyun bak o zamanki yazışmalara. Hep ne deniyor? Hep söylenen şey şu. Meclis, meclis, meclis. Bunun hiç tartışması bile yok. O halde en önemli konu nedir? Güçler ayrılığı. Yani hem yürütme, efendim hem yargı ya aynı elde olabilir mi? Hem yasama. Nasıl olur böyle bir şey? Yargının üzerinde bu kadar baskı kurulabilir mi? Emir verilebilir mi? Onu, o kararı ver, onu hapse at, bunu tutukla. Bir kere orada en önemli, bana göre en önemli vurgu nedir? Onur. Yani vatandaşların onurunun sa- Yahu düşünebiliyor musunuz? Şuraya bakın, düşünme yok, düşünme özgürlüğü yok. Düşünme özgürlüğüne söz ediyorsun, hapishanelere bakın ya. Onu söyledin, tutukla hapse gir gazeteci. Onu söyledi, akademisyen. Yok altı sene önce, altı, yedi sene önce dolar niye on lira de, olacak dedin diye yargıla. Şimdi bakınız. Dolayısıyla bir artık burada önemli olan vatandaşların onuru. Ben o kavramları falan çok önemsedim. Şimdi onun ötesinde ne oluyor? Baraj yüzde üçe düşürülüyor. Biz bunu ta bin dokuz yüz doksan beş yılında ifade edip savunmaya başlamıştık. Dikkatinizi çekerim bakın. Çok doğru kararlar bunlar. Ondan YÖK'ün kaldırılması en çok alkışladıklarımdan birisi bu. Ama en önemlisi H S K'nın Savcılar Kurulu'nun ayrı, Yargıçlar Kurulu'nun ayrı olacağı ve üyelerini kendilerini seçeceği. Öteki organizasyonlar da öyle. Hepsi üyelerinin kendilerini seçmesi son derece önemli. Bütün bunların yapılacak olmuş olması. Ama bana göre en önemli mesele şu efendim, artık buradaki parlamenter sistemin güçlendirilerek geçmişten beri uygulanan, tabii ki bizim parlamenter sistemimiz geçmişten beri uygulanmış olan Cumhuriyet'in demokratikleştirilememe problemlerimiz vardı. Olmaz olur mu? İşte başımıza bir sürü şey bunun yüzünden geldi. Ha, şimdi öyle bir hale getirilmeli ki işte açıklanan maddelere baktığımız zaman evet bu çok rahatlıkla sağlanabilecek artık. Dolayısıyla bunu tartışılır olmaktan çıkarmalıyız. Yani çağdaş bir toplum nasıl olacak diyorsak işte çağdaş bir toplumun olma koşulları ortadadır.
Merkez Bankası'ydı, işte RTÜK'tü, T R T'ydi, üniversitelerde bütün bunların hepsinin özel kurumlar haline getirilmesi şarttır. Tek adamın iki dudağının arasında bir koca ülkenin kaderi olamaz. Böyle bir şey olamaz. Düşünün, ülkenin bütçesi meclisten yapılır ya ve meclisten çıkar. Böyle bir şey olabilir mi? Bu kadar etkisiz, sıfır çarpan haline getirilebilen bir meclis olabilir mi? Keşke bir de bunun yanına senatoyu ikinci bir meclisi kursalar, yani o fren mekanizması dediğimiz mekanizma. Şimdi bunun için zamana ihtiyaç var. Ayrı bir şey, yani orada seçilecek aday cumhurbaşkanı o kim olacak, işte onun yapacağı işler var, onun marifetiyle yapılacak olan işler var. Dolayısıyla Dolayısıyla buradaki cumhurbaşkanı seçilecek olan kişi tabii yine halk tarafından seçilecek. Evet, doğru bir karar mı? Bence meclisten seçilse iyi olurdu. Ben, ben hep bunu savunuyorum ama bu artık alışkanlık halini aldı. Ben onlara da hak veriyorum. Bu artık alışkanlık halini aldı. Halkın elinden şimdi bu kendisini orada yönetecek olan değil, temsil edecek olan Cumhurbaşkanı'nın seçmesi, ya benim kaç milyonsak biz işte bu ülkeyi ülke içinde özellikle uluslararası arenada temsil etmesini istediğim kişi şudur. Nitelikleri de şu olmalıdır. Ben bununla onur gurur duyacağım diyeceği kişiyi seçsin. Onun artık bir sakıncası yok gelinen nokta itibariyle. Nasılsa bu tek adam sistemi, yani bu hükümranlık, bu iki dudağın arasına çıkacak olan emirlerle ülkeyi yönetecek kişi artık etkisiz hale getiriliyorsa, yetki açısından söylüyorum. Bunun, bunun bir sakıncası yok. Bunun böyle olmasında hiçbir sakınca yok. Evet, bu yapılabilir. Şimdi ana problem nedir? Bunun hukuk devleti olmasıdır Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin. Hukuk devleti olabilmesinin kuralları, koşulları bellidir. Nedir? Kuvvetler ayrılığı ilkesi bir. İki, en önemli konu anayasa mahkemesi. Tamam, anayasa, anayasa metni ayrı bir şey ama bunun hayata geçirilmesi, uygulanması ayrı bir şey. Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri ki en yüce mahkeme, en üst mahkeme, bunun üyelerinin yargıçlar arasından, ama ona yıl koyacaklar, on beş yıllık mı, yirmi yıllık mı, yargıçlar arasından seçilmesi bu üyelerin çok ama çok önemlidir. Yani benim adamım işte ne bileyim hani çilingir, işte bakkal, kasap, bizim parti mensubu, benim emrimi dinler dediğiniz kişiler orada olmaz kardeşim. Or- orada olmaz. Orada tekrar söylüyorum, o deneyimli yargıçlar olacak. Orası politize bir, bir mahkeme değil. En üst mahkeme ve Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlar uygulanacak. Bunu uygulanması yönündeki yasalar muhkem hale getirilecek. Ayak mı diretiyor, bir yargıç yapmıyorum diyor. Kardeşim hemen ihraç edeceksin. İşte bütün bunların hepsinin konması gerekiyor. Yine en önemli maddelerden birisi İmzalanmış olan ve imzalanacak olan ve uygulanacak olan ve iptal edilecek olan uluslararası antlaşmalar bir, mecliste kabul edilecek, iki, meclis tarafından feshedilecek. Meclis tarafından feshedilecek. Bu en önemli, en önemli konudur. Ta bakın gidin Sivas Kongresi tartışmalarında bile maddede bu var. Ya bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası, ondan ikinci Meşrutiyet'ten sonra düzenlenmiş olan bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası ona göre düzenlendi konjonktürel olarak. Ya bütün anayasalarda bu var. E arkadaş bu, şu hale bakar mısınız? Örnek İstanbul Sözleşmesi kendileri imzaladı. İki dudakların arası biz bunu kaldırdık. Ya böyle şeyler olabilir mi? Böyle şeyler olabilir mi? O zaman siz ne saygı duyulan bir ülke haline alırsınız, ne inanılan bir ülke haline alırsınız. Bırakın siz onu, ülkenin içi karmakarışık hale gelir. Gelir bak nasıl kutuplaşıyorsunuz. Önemli olan kutuplaşmanın ortadan kaldırılmasıdır. Son olarak bu konuda şimdilik bunu söyleyeyim. Üzerine çok konuşacağız. O da şudur efendim. Önemli, en önemli meselemiz şu. Düşünme, düşündüğünü ifade edebilme özgürlüğü, yani siyasa, siyasi partiler öyle akılda estiği gibi kapatılmam, kapatılamamalı. Milletvekillerinin dokunulmazlığının kaldırılması. İşte orada anlatılıyor. Doğru şeyler söylüyorlar. Efendim bunların öyle herkesin aklına estiği gibi, aa ben onu beğenmedim, şunu şöyle suçluyorum, bunu kaldırayım diyemezsiniz. Milletvekillerini seçerken de dikkat edeceksiniz. Orada yazıyor nitelikler. İşte en önemli, en çok hoşuma gidenlerden birisine kadına şiddet uygulamış ve bununla ilgili hakkında kovuşturma yapılmış ya da yargılama yapılmış falan kişiler. Bunun üstüne siz çocuk da koyun, bunun üzerine siz hayvanları da koyun. Bu kişilerin olamayacağı, tabii bir de bunların diplomaları, diplomaları, bütün bunların hepsi de adam gibi takip edilecek. Doğru düzgün hale sokun. Çok güzel. Tamam, yalnız metinlerin güzel yazılması yeterli değil. Bunun halka da anlatılabilmesi önemli. O kişiyi de işte şimdi seçecekler. Bu birinci videoyu seyretmeyenler için bir kez ikinci video için de söyleyeyim, yaşına mecburen söyleyeceğim. Efendim bu cumartesi günü TÜYAP Kitap Fuarı'nda olacağım. Eğer takipçilerim ya da okuyucularım vakit bulur, zahmet edip gelirlerse hem orada da bir konuşuruz, dertleşiriz diye düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalınız efendim.